세상이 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 세상이다. 세상을 세상을 바꾸는 우리니까.
한국어 수업을 시작하겠습니다.
Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Kore alfabesinin tekrar kampında yedinci videodayız. Yani hikayemizin yedinci sayfasındayız. Ömer Seyfettin'in 소설집 adlı kitabındaki 귀신 나오는 집 adlı hikayeyi okuyorduk. Hatırlatmakta fayda görüyorum. Kore alfabesi tekrar kampı videoları sadece okuma çalışması yapmak için. Yani burada herhangi bir kelimenin anlamını öğrenmeyeceğiz. Herhangi bir ekten bahsetmeyeceğiz. Dil bilgisi kurallarından söz etmeyeceğiz. Sadece amacımız okumak. Her gün iki video yayınlıyoruz bu tekrar kampları bitene kadar. Bunlardan biri şu anda izlediğiniz Kore alfabesi tekrar kampı. Bir de dil bilgisi tekrar kampları var. Dil bilgisi tekrar kampını izleyebilecek olanlar bütün dil bilgisi videolarını bitirmiş olanlar, yani bugüne kadar kanalda yüklü olan bütün dil bilgisi kurallarını bitirmiş olanlar bir de üzerine tekrar kampını izlerlerse bilgileri pekişecek ve öğrenmeye devam edeceğiz yeni derslerle, kurallarla. Şu andaki Kore alfabesi tekrar kamplarını ise alfabeyi ve okuma kurallarını bitirenler izliyor. Yani alfabeyi ve e, okuma kurallarını bitirdiyseniz bu videoyu izleyebilirsiniz. Eğer ki dil bilgisi konularında bir video bekliyorsanız bu video öyle bir video değil. E, dil bilgisi kurallarını bitirmiş olanlar da bu videoyu izleyebilir. Okuma çalışması yapmış olurlar ve okuma kurallarını tekrar etmiş olurlar. O zaman küçük bir bilgilendirmeden sonra dersimize başlayalım. Söylediğim gibi arkadaşlar kalemim bozuldu. Mouse'um da çok fazla ses çıkardığı için artık yazamayacağım videolarda. İmleçle göstermeye çalışacağım. Umarım bir sorun olmaz. Şimdi ilk cümlemizle başlıyoruz. N. Geçen derste de söylemiştik. N harfi kelimenin başında olduğunda bazen N bazen de D arası bir ses çıkartılıyor. Yani ya N diyorlar ya da D şeklinde söylüyorlar. Her ikisini de duyabilirsiniz. Bu N harfinin herhangi bir okuma kuralı değil aslında. Bu o şekilde kullanılmış bir kullanım. Çünkü bazıları N bazıları D şeklinde söylüyor. Devamında tugo popsida. Burada herhangi bir okuma kuralı yok. Sadece D harfi kelimenin başında olduğu için T'ye yakın okuduk. Burada da popsida dedik. S harfinden sonra I harfi geldiği için S'yi I şeklinde okuduk. Yani N, tugo, popsida. Niyaji şinin. S, S harfinden sonra I geldiği için bunu şey olarak okuyorduk ama bu zaten sürekli hikayede geçen bir karakterin ismi olduğu için bu da ezberlememiz gereken hani aşina olduğumuz kelimelerden bir tanesiydi. Niyazi Şi'nin. Bu hikayenin Türkçesini bilmesek de bence öğrendiğimiz bir şey varsa o da hikayenin karakterlerinin birinin Sermet, birinin de Niyazi olması. 모든 임차인으로, 임차인으로 R, L harfinden sonra O geldiği için R şeklinde okuduk. Putto, samnyonchi. Geçen dersten hatırlayanlar olursa üç rakamını sam şeklinde okuyorduk. Eğer hatırladıysanız samnyonchi şeklinde okuduysanız çok güzel olur. Ama üç nyonchi şeklinde okuduysanız da gayet iyidir. Çünkü henüz rakamları öğrenmediniz. İmderyorel.
R L'den sonra yo harfi geldiği için R şeklinde okuduk. R, R eki de okunuşunu öğrenmemiz gereken eklerden bir tanesiydi. R L'den sonra I harfi geldiği için, yani ünlü bir harf geldiği için R şeklinde okuduk. Kelime de R L harfiyle bittiği için L şeklinde okuduk. İmderyorel. Miri. R L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R şeklinde okuduk. Padayo. Herhangi bir kural yok. Yani cümlemiz 니야지씨는 모든 임차인으로부터 삼 년치 임대료를 미리 받아요. 그렇지만, 그렇지만. Bakın H'den sonra yine C harfi gelmiş. Bir önceki dersten hatırlarsınız. H harfinden önce ya da sonra B, C, D, G harfleri gelirse, yani sert hali bulunan bir harf gelirse bunlar e, serte dönüşüyorlar. Yani C harfi Ç'ye dönüşüyor burada. H harfi de okunmuyor. O yüzden kro, çiman şeklinde okuyoruz. 그렇지만. 그 누구도 여름까지도, 여름까지도. R L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R şeklinde okuduk. Salci. R L'den sonra ünsüz bir harf geldiği için L şeklinde okuduk. Moteo. S harfinden sonra ünsüz bir harf geldiği için S harfi D'ye dönüşüyor burada. Moteo. Moteo. Ama fark ettiyseniz D şeklinde değil T şeklinde okudum. Çünkü S harfi D'ye dönüştü ve D harfinden sonra, yani sert hali bulunan bir harften sonra H harfi gelirse o harf sert şekilde okunuyor. Yani modeo değil moteo şeklinde okuyacağız onu. Sertleştiriyoruz yani H harfi olduğu için. Yani iki kural olmuş oluyor burada aslında. S harfinden sonra ünsüz bir harf geldiği için D'ye dönüşüyor. D harfinden sonra H harfi geldiği için de T'ye dönüşmüş oluyor. Moteo şeklinde okuyoruz. 그렇지만 그 누구도 여름같이도 살지 못해요. 그러니, 그러니. R L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R şeklinde okuduk. Ton, D harfi kelimenin başında olduğu için T'ye yakın okuduk. 낭비지요, 낭비지요. Herhangi bir okuma kuralı yok. 그러니 돈 낭비지요. 한 주 후. 세르메치는 그의 의 harfi kelimenin sonundaysa E şeklinde okunurdu. 그의 복작거리는 R L'den sonra İ harfi geldi, ünlü bir harf geldi. O yüzden R şeklinde okuduk. 가족과, 가족과 함께 이 집으로 R L'den sonra ünlü bir harf geldi. R şeklinde okuduk. 이사했다. S S'den sonra ünsüz bir harf geldiği için D şeklinde okuduk. 이사했다. 한 주 후 세르메치는 그의 복작거리는 가족과 함께 이 집으로 이사했다. 그는 어떻게. Şimdi burada H harfini görüyoruz. Devamında da G harfini görüyoruz. H'den önce ya da sonra sert hali bulunan bir harf gelirse bu harfler serte dönüşüyor. Yani yumuşak olan bu harfler serte dönüşüyor. G K'ye dönüşüyor. D T'ye dönüşüyor. C Ç'ye dönüşüyor. Bunun gibi düşünün. Burada da H harfinden sonra G harfi geldiği için H harfini yutuyoruz. G harfini sert okuyoruz. K şeklinde okuyoruz. O yüzden bu kelime otoke şeklinde okunuyor. Salmıl, salmıl. R, L ve M harfinden oluşan bitişik bir ünsüz görüyoruz. Burada devamında da ünlü bir harfle başlayan hecemiz var. O zaman her ikisini de okuyoruz arkadaşlar. Genel olarak kural bu şekildeydi. Salmıl şeklinde okuyoruz. R, L harfinden sonra M ünsüzü geldiği için L şeklinde okuyoruz. Bu bitişik ünsüzden sonra da ünlü bir harf geldiği için her ikisini de okuyoruz. Salmıl şeklinde. Çılgil. R L'den sonra ünsüz bir harf geldiği için L şeklinde okuyoruz. Kelimenin sonunda olduğu için R L harfi yine L şeklinde okuyoruz. Çılgil, su, innınci. S S'den sonra N harfi geldiğinde S S harfi de N şeklinde okunuyordu. İnnınci. Çal, R L harfi kelimenin sonunda olduğu için L şeklinde okuyoruz. A'nın. Şimdi geçen derste hatırlar mısınız bilmiyorum. Şey demiştim. E, R L harfiyle biten bir kelimeden sonra eğer ünlü bir harfle başlayan bir kelime gelirse e, bazen R L harfi R şeklinde okunabiliyordu. Yani o hızlı konuşmadan dolayı. Normalde burası çal anın şeklinde yavaş yavaş okursak bu şekilde. Ama okurken ya da konuşurken hızlı konuştuğumuz için çaranın şeklinde de olabiliyor. Yani bu R L'den sonra ünlü bir harf ile başladı ya. Bu R L R olarak da okunabiliyor. Sanki bitişikmiş gibi. Çaranın şeklinde duyarsanız da şaşırmayın yani. Çalanın şeklinde de olabilir. Çaranın şeklinde de olabilir. Saramiyotта. R L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R olarak okuduk. S S'den sonra D harfi geldiği için yani ünsüz bir harf geldiği için S S ile D şeklinde okuduk. Saramiyotта. 그는 어떻게 삶을 즐길 수 있는지 잘 아는 사람이었다. 그들은 R'den sonra ünlü bir harf geldiği için R şeklinde okuduk. 그들은 매일 R L kelimenin sonunda olduğu için L şeklinde okuduk. 밤, 잔지를 R L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R şeklinde okuduk. R L kelimenin sonunda olduğu için L şeklinde okuduk. 잔지를 열었다. R L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R şeklinde okuduk. S S'den sonra D harfi geldiği için yani ünsüz bir harf geldiği için D şeklinde okuduk. 그들은 매일 밤 잔지를 열었다.
그들 주위에는 주위에는 늘 sonunda olduğu için 손님이 있었다. Bakın ikisi de S S harfi. İlk S S harfinden sonra ünlü bir harf geldiği için iki S'yi de okuyoruz. İkinci S S'den sonra ünsüz bir harf geldiği için S S'yi D şeklinde okuyoruz. İssotta şeklinde. 그들 주위에는 늘 손님이 있었다. 세르메치는 Toki. Burada hikaye eskiden çevrildiği için Toki kelimesi kullanılmış Türkiye için ama artık değiştirildiğini biliyorsunuz. Türkiye olarak e, yazılıyor. Hikaye kitabını belki alanlar olur diye e, değiştirmek istemedim. Aynen olduğu gibi buraya ekledim. Toki şeklinde kullanılmış. Ben de Toki olarak koyuyorum. Bu kelime Türkiye demek. Eskiden bu şekilde kullanılıyordu. 사람이었지만, 사람이었지만. R L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R olarak okunuyor. Artık ezberledik bunu. S S'den sonra ünsüz bir harf geldiği için de D olarak okunuyor. Aslında bunu da ezberledik. Yani siz ben okumaya başlamadan önce eğer durdurup bu cümleyi okumaya çalıştıysanız doğru okumuş olmanız gerekiyor buraya kadar her şeyi. 사람이었지만, 사람이었지만, 낮에는 고동을. Kelimenin sonunda olduğu için R L harfini L şeklinde okuduk. 세르메치는 토끼 사람이었지만 낮에는 고동을 밤에는 밤에는 즐거움을 즐거움을. R L'den sonra ünsüz bir harf geldiği için L şeklinde okuduk. R L kelimenin sonunda olduğu için L şeklinde okuduk. İran'ın R L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R şeklinde okuduk. European yine R L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R, R şeklinde okuduk. Sürekli aynı kurallar geldiği için aynılarını söylüyorum. Ee, aynılarını söylerken de dilim sürçüyor çok fazla. O yüzden kusura bakmayın. Sürekli tekrar etmekten aslında zarar gelmez. Ama sıkıldığınızda anlayabiliyorum. Sürekli R L'den sonra ünlü ünsüz diye diyorum. Demeyeceğim de dedim önceki derslerde aslında. Hani sürekli bu kuralları tekrar etmeyeceğim dedim ama yine vazgeçemedim. Sürekli söylüyorum. Sanki söylemezsem burada anlaşılmayacakmış gibi geliyor. Sürekli tekrar ediyorum ama bazı yerlerde tekrar etmeyeyim. Hem dersin süresi uzuyor hem de sıkılmış olabilirsiniz diye düşünüyorum. European motor을 가지고 있었다. S S'den sonra ünlü bir harf geldiği için her iki S'yi de okudum. S S'den sonra ünsüz bir harf geldiği için S S harfini D şeklinde okudum. 밤에는 즐거움을 이라는 European motor을 가지고 있었다.
K, E. I harfi kelimenin sonunda olduğu için E şeklinde okuduk. 아이들은. R L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R şeklinde okuduk. 학생이고. 그의 아이들은 학생이고. 그의 yine aynı kelime I harfi kelimenin sonunda olduğu için E şeklinde okuduk. 그의 딸들은 그의 I harfi kelimenin sonunda olduğu için E şeklinde okuduk. 딸들은 R L'den sonra ünsüz bir harf geldiği için L şeklinde okuduk. R L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R şeklinde okuduk. 딸들은 회사에서 회사에서 V harfi hatırlayın. O ve I harfi V şeklinde de okunabilirdi. Ö şeklinde de okunabilirdi. 회사에서 사무원으로 사무원으로 R L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R şeklinde okuduk. 이랬다 이랬다. R, L harfinden sonra H harfi gelmiş. Aslında ünsüz bir harf geldiği için il şeklinde okumamız lazım. Yani R L'yi L şeklinde okumamız lazım. Ama bu gelen ünsüz harf H harfi olduğu için R L'yi e, R'ye dönüştürüyor. Kendisi de yok oluyor, yutuluyor. İ R şeklinde söylüyoruz. S S'den sonra da ünsüz bir harf geldiği için D'ye dönüştürdük. 이랬다. 그의 딸들은 회사에서 사무원으로 일했다. 그의 yine I harfi kelimenin sonunda olduğu için E şeklinde okuduk. 아내는 학교에서 피아노를 biliyorsunuz artık. 가르쳤다. R L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R okuduk. S S'den sonra da ünsüz bir harf geldiği için D okuduk. 가르쳤다. 그의 아내는 학교에서 피아노를 가르쳤다. 가족 중단한 명, 가족 중단한 명. 일을 R L'den sonra ünlü harf R L kelimenin sonunda olduğu için. 하지, 하지, 않는, 않는. Birleşik ünsüzlerdeki bu H harfi ortada kaldığı için genellikle yutulurdu. Annın şeklinde okuyoruz. Ki zaten N, e, bitişik ünsüzden sonra ünsüz bir harf geldiği için ilkini okuyup onun kurallarını uyguluyorduk. Yani ikincisini okumuyorduk genellikle. İki kural içinde aynı şekilde okunuyor zaten. Annın şeklinde. 사람은 yine R L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R okuduk. İrın. R L'den sonra ünsüz bir harf geliyor. Ancak bu harf H harfi olduğu için R'ye dönüştürüyor. Az önce de söylemiştik bu kuralı. İrın şeklinde. H harfi de yutuluyor, okunmuyor. Tasot. S harfi kelimenin sonunda olduğu için D'ye dönüştü burada. Tasot. Sein.
K, E, I harfi yine kelimenin sonunda olduğu için E olarak okundu. 어머니였다. S, S'den sonra ünsüz bir harf geldiği için D şeklinde okundu. 어머니였다. 일을 하지 않는 사람은 일흔 다섯 세인 그의 어머니였다. 그녀는 하인과 부엌을 R, L harfi yine kelimenin sonunda olduğu için 포함한, 포함한 모든 집안일을 집, 안, 일, 을. R, L harfinden sonra ünlü bir harf geldiği için R şeklinde okuduk. R, L harfi kelimenin sonunda olduğu için L şeklinde okuduk. 챙겼다, 챙겼다. S, S'den sonra ünsüz bir harf geldiği için D şeklinde okuduk. 그녀는 하인과 부엌을 포함한 모든 집안일을 챙겼다. 세르메치 가족은 밤 늦게. C harfinden sonra G harfi gelmiş. Yani ünsüz bir harf gelmiş. S harfi gibi. C harfi de S harfi gibi devamında ünsüz bir harf geldiğinde D'ye dönüşüyor. Nıkke şeklinde okuyoruz. 저녁을 R, L harfi kelimenin sonunda olduğu için 먹고. 세르메치, 세르메치 가족은 밤 늦게 저녁을 먹고. 먹지마자, 먹지마자 잠이 들었다. R, L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R, S, S'den sonra ünsüz bir harf geldiği için D şeklinde okuduk. 들었다. 먹지마자 잠이 들었다. 그들이 R, L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R şeklinde okuduk. 아래층에서 R, L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R şeklinde okuduk. 들려오는, 들려오는. R L'den sonra R L harfi gelirse her ikisi de L şeklinde okunuyor arkadaşlar. Burada mesela şey diye düşünebilirsiniz. Sonuçta R L harfi de ünsüz bir harf. R L'den sonra R L gelince L şeklinde okunuyor. Kuralını niye söylemiyoruz diyebilirsiniz. Evet, burada R L'den sonra R L harfi geliyor. Ünsüz bir harf geldiği için bunu L şeklinde okuyoruz zaten. Bunda bir sıkıntı yok ama bakın burada R L'den sonra ünlü bir harf geliyor. Yani bunu normalde tılryo şeklinde söylememiz lazım. Buradaki R L harfi R şeklinde okunmaktansa L şeklinde okunuyor. Yani bu kural aslında bu ikinci R L harfi için söylenen bir şey. Bu zaten her halükarda L olarak okunacaktı. İkinci R L harfi R şeklinde değil L olarak okunuyor. Çünkü öncesinde yine kendisi R L harfi geldiği için tılyo şeklinde okuyoruz. O'nun, tılyo, o'nun. 비명소리를, 비명소리를. R L harfinden sonra ünlü bir harf geldiği için R şeklinde okunur. R L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R şeklinde, R L harfi kelimenin sonunda olduğu için de L şeklinde okuduk.
그들이, 그들이 아래층에서 들려오는 비명소리를 저음으로, 저음으로, R'den sonra ünlü bir harf geldiği için R okuduk. 들은, 들은 yine aynı kural. 곳은, 곳은, 이사은, 지체 on beş iri şeklinde de okuyabilirsiniz. Şip o şeklinde de okuyabilirsiniz. on beş iri, R L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R şeklinde okuduk. İri, 돼지, 돼지, anasıl, anasıl, anasıl. N H bitişik ünsüzünden sonra ünlü bir harf geldiği için H'yi yok saydık. H zaten ortada olduğu için her halükarda yutulacaktı zaten. Ünlü bir harf geldiği için devamında. O yüzden her iki kuralı da sayabilirsiniz. Anasıl. L, R, L şeklinde de R, L harfi kelimenin sonunda olduğu için de L şeklinde okuduk. Anasıl. Deyotta, deyotta. 처음으로 들은 곳은 이사은 지체 on beş 일이 되지 않았을 때였다. 가정부인, 가정부인 아르테미스야는 R L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R şeklinde okuduk. Ulmyo, ulmyo. R L'den sonra ünsüz bir harf geldiği için L şeklinde okuduk. Viçingıro. R L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R şeklinde okuduk. 달려왔다, 달려왔다. R L'den sonra R L geldiği için her ikisini de L şeklinde okuduk. S S'den sonra ünsüz bir harf geldiği için S S'yi de D şeklinde okuduk. 가정부인 아르테미스야는 울며 위층으로 달려왔다. 그녀는 집 뒤 D harfi kelimenin başında olduğu için T'ye yakın okuduk. U ve I harfinin birleşimiyle de V harfi oluşuyor. T şeklinde okuyoruz. Sol, su, P. R L'den sonra ünsüz bir harf geldiği için L şeklinde okuduk. E harfi, I harfi de kelimenin sonunda olduğu için E şeklinde okuduk. Sol, su, E. Namu, sa, i, ro. Sa, i, ro. R L'den sonra ünlü bir harf geldiği için. 그녀는 집 뒤 솔숲의 나무 사이로 하얀 물체가 물체가 R L'den sonra ünsüz bir harf geldiği için L şeklinde okuduk. 물체가 어슬렁거리는 R L'den sonra R L harfi geldiği için her ikisini de L şeklinde okuduk. Burada da R L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R şeklinde okuduk. 어슬렁거리는 것을 R L harfi kelimenin sonunda olduğu için L şeklinde okuduk. 보았다고 S S'den sonra ünsüz bir harf geldiği için D şeklinde okuduk. 보았다고. 말했다.
말했다. R L'den sonra H harfi geldiği için R L'yi R şeklinde okuduk. S S'den sonra da ünsüz bir harf geldiği için D şeklinde okuduk. 말했다. 하얀 물체가 어슬렁거리는 것을 보았다고 말했다. 가족들은, 가족들은 R L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R şeklinde okuduk. 가족들은 수근거렸다. R L'den sonra ünlü bir harf geldiği için R şeklinde, S S'den sonra da ünsüz bir harf geldiği için D şeklinde okuduk. 수근거렸다. 수근거렸다. 가족들은 수근거렸다. Bu cümleyle de dersimizin sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Bu dersimizle birlikte hikayemizin yedinci sayfasını bitirdik. Hikayemiz toplamda on iki buçuk sayfa gibi bir şey arkadaşlar. Yani son sayfası yarım. Ben onu ayarlayacağım ve on iki videoda e, hikayeyi bitirmiş olacağız. Yani bu dersimizden sonra bir beş dersimiz daha kalıyor. beş gün sonra, beş video sonra, beş sayfa sonra bu hikayeyi ve tekrar kamplarını bitireceğiz. Sizi de dil bilgisi kurallarını artık öğrenmeye yollayacağız, göndereceğiz arkadaşlar. Henüz e, başlamadıysanız. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa, e, videoda yanlış bulduğunuz bir şey olursa, yanlış söylediğim bir şey olursa bunu yorumlarda yazın arkadaşlar. Eleştirilerinize de her zaman açığım. Hızlı gidiyorsun diyebilirsiniz, hızlı konuşuyorsun diyebilirsiniz ya da yavaş konuşuyorsun, yavaş anlatıyorsun da diyebilirsiniz. Sürekli aynı şeyleri tekrar ediyorsun da diyebilirsiniz. Yani dersle ilgili görüşlerinizi yorumlarda bana bildirirseniz kendimi o şekilde geliştirir, o şekilde devam ederim. O zaman kanala abone, kanala abone olarak videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. O zaman burada dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
세상에 세상이 세상이 세상에 세상이 세상이다. 세상을 세상을 바꾸는 우리니까.
한국어 수업을 끝났습니다.